Değerli takipçiler, yeni bir yayınımıza daha hoş geldiniz. Bu yayınımızda da Mehmet Bey ile beraber yine yürütmeyle yargı arasındaki çekişmede yargının tahkir edilmesini, aşağılanmasını ve bir şekilde yürütmenin kontrol altına alınma, yürütme tarafından kontrol altına alınma ve alınmış olan bir yargının düştüğü durumu konuşacağız. Bunu kim üzerinden konuşacağız? Anayasa Mahkemesi Başkanı ve Anayasa Mahkemesi kurumsal olarak Anayasa Mahkemesi ve başkanı sıfatıyla Zühtü Arslan üzerinden bunu konuşacağız. Zira Süleyman Soylu bu hafta yaptığı açıklamada doğrudan Anayasa Mahkemesi Başkanı'nı, Anayasa Mahkemesi üyelerini tehdit ederek Türkiye'nin güvensiz bir ülke olduğunu, sokaklarının çok çetin olmadığını ve hiç kimsenin aslında özellikle kamu görevi ifa eden kişilerin, bürokratların sokakta korumaları ve makam araçları olmadan seyahat edemeyeceklerini ima eden ve meydan okuyan bir açıklamada bulundu. Yani bu açıklamayı herhangi bir alt seviyedeki siyasi bir figür yapsa dahi çok vahim içerikli bir açıklamaydı. Ancak bu açıklama Türkiye'nin güvenliğini, kamu güvenliğini sağlamakla yükümlü İçişleri Bakanlığı'nın en üst temsilcisi olan bakan tarafından yapıldı. Ve bundan dolayı çok önemli ve hakikaten Türkiye'nin geldiği durumu göstermesi açısından da ibretlik bir açıklamaydı. Mehmet Bey ile beraber bu açıklamayı, bu açıklamanın nasıl böyle cüretkar şekilde yapılabilir olmasını, bunun muhatabının neden ve neden kendini bu hale düşürdüğünü ele almaya çalışacağız, konuşacağız. Mehmet Bey hoş geldiniz programımıza tekrar.
Hoş bulduk Hasan Bey. Bir günde iyi bir haberle başla ya hep.
Yani aslında iyi haber olsa belki bizim
<laughs> Yargıya müdahaleler, yargının yaptığı müdahaleler.
aslında iyi haber olsa bilmiyorum hani derler ya işte zaten normal bir şeyin haber değeri yoktur. Ya haber değeri olması için anormal bir şey olması lazım ama Türkiye'de de şöyle bir durum oldu.
Evet.
Artık o kadar çok anormal olan şey normalleşti ki aslında şu anda konuştuğumuz şey hakikaten normal bir hukuk devletinde bakanın tüm ekibiyle beraber aslında istifa etmesini ve siyaset aleminden silinmesini doğurması gerekiyor. Ama gerek işte bakan, gerekse bakanı orada işte meşru olarak tutan işte iktidar, saray diyelim ve gerekse muhatabındaki kişilerin durumu böyle bir garabeti bile normal algılamamıza sebebiyet veriyor. O yüzden aslında konuştuğumuz şey büyük bir facia bakınca ama ne zaman normalleşeceğiz?
Evet.
Normalleşmemiz çok zor galiba en azından.
Bir gün güzel bir haber olursa demek ki özel program diyeceğiz.
Evet, zaten o zaman zaten herkesin bayram olmuş olacak. Genelde bayramlarda çok televizyon izlemez, haber izlemez diyelim.
Evet.
<laughs> Dolayısıyla biz sade ama yine inşallah yaparız diyelim. Güzel günleri de tasvir etmekten, konuşmaktan zevk alırız. Süleyman Soylu niye böyle ateş püskürdü Anayasa Mahkemesi Başkanı'na? Bilmiyorum yani seyircilerimize bilgilendirelim.
Valla arka planını bilmiyorum. Yani siz hikayesini tam biliyor musunuz bilmiyorum ama yani şehirler arası karayollarında gösteri yapılıp yapılmayacağına dair yapılan düzenlemenin Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilmesi.
Yani aslında şey diyor, senin ne haddine, biz yapmışsak bizim bir bildiğimiz vardır.
Evet, tabii.
Sen neden iptal ediyorsun gibi bir aslında şey var, bir efelenme var yani.
Evet, tabii şimdi normal yani bir hukuk devletinde hani idare buna çok kızabilir, çok alınabilir yani çok böyle kendi bir projesinin yarıda kalmasına sebebiyet verebilir falan. Ama kimse çıkıp konuşmaz. Yani o varsa bir hukuk yolu başvurulur, itiraz edilir. Bize şimdi bu olayın kendisinin bize gösterdiği birçok şey var. Birincisi yürütmenin yargıya hakimiyetini anlatıyor.
Hı hı.
Yani bu Türkiye'de bugünün konusu değil. Süregelen bir konu. Yani Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana var sürekli bir, mesela yürütme sürekli olarak işine gelmediği zaman adli kolluk sağlamama, yani ya kolluğa müdahale eder, ya geri çeker, ya iş yaptırmaz, ya işte gevşek davranır. Onun üzerinden bir de işte yargının bütçesini, aracını, konutunu, lojmanını falan vermem veya işte çeşitli imkanlarını kısıtlarım gibi böyle gözdağı verme şeklinde müdahaleleri olur. Yani bu Anayasa Mahkemesi Başkanı ile İdil Savcısının bu anlamda bir farkı yok yani. Her tarafında öyledir. Yani ben çok örnek gördüm.
Evet.
Ben bizzat yaşamadım. Fakat mesela lojmandaki koruma polislerini çekme vesaire gibi örnekler de gördük biz. Bu da öyle bir şey. İkincisi bu ilişkiyi sağlayan bir omurgasızlığa sahip bir yargı var. Yani buna sebebiyet veren, kendisine bu sözü söyletebilen bir omurgasız bir muhatap olduğu için rahatlıkla söyleyebiliyorlar.
Evet, maalesef, maalesef.
Hepimiz hakimlik, savcılık yaptık. Ben hiçbir zaman devletin bir aracı ile evimden işe gidip gelmedim. Fakat eminim ki bugün o lüks araçlarla veya işte koruma polisleriyle şununla bununla falan gidip gelenlerden çok daha onurluyduk ve muhataplarımız bizden çekinirlerdi. Biz hiçbir zaman hiçbir konuda çekinmedik. Üçüncüsü, söylenen sözlerin sahibi şecaat arz ederken aslında sirkatini <laughs> söylüyor.
Evet, evet. Maalesef.
Şimdi sen İçişleri Bakanısın. Anayasa Mahkemesi gibi bir kurumun başındaki adam veya herhangi bir kişinin, o önemli değil, bir vatandaş içinde, sen sokakta arabanla yürüyebilir misin? Yani diyorsun ki benim güvenliğinden sorumlu olduğum devlette herhangi bir kişi veya Anayasa Mahkemesi Başkanı sokakta güven içerisinde değil diyorsan sen o bakanlığı yönetemiyorsun demektir.
Evet. Kesinlikle.
İkincisi, cümlenin içerisinde geçen sözlerden bir tanesi, madem diyor bu özgür bir ülke. Bunları söylerken madem özgür bir ülke diye şey diyor. Burada yani özgür olmadığını kabul ediyor.
Olmadığını ima ediyor zaten, evet.
Başka bir şey, Anayasa Mahkemesi bu ülkeyi nereye götürmek istiyor diyor.
Ya Anayasa Mahkemesi götürmek istediği yer aslında hak ve hukukların hakim olduğu bir dünya.
Yani hukuk, evet yani Anayasa Mahkemesi'nin bir an için hukuki saiklerle hareket ettiği varsayalım. Yani ülkenin hukuka gitmesinden acayip rahatsız bir İçişleri Bakanı var. Ve tabii başka bir konu daha var anlaşılan konuşmaya. Onun da sıkışıyor. Güvenlik soruşturması yapılması. Yani bu memuriyete kabullerde falan ona yönelik de Anayasa Mahkemesi'nin bir tasarrufu olmuş anlaşılan.
Hı.
Kim girsin diyor yani güvenlik soruşturması iptal edilirse diyor o zaman biz kimi alalım falan. Yani demek ki ayrımcılık yaptım da kabul ediyorsun sen İçişleri Bakanı olarak. Son olarak elindeki bütün bu argümanlar hukuki olarak yani bir anlam ifade etmediği için aklı mantığı olan bu defa aklı ve mantığı olmayan yani kendi güttüğü algılarla yönettiği koyun sürüsüne hitaben işte o bu alacağımız kişiler diyor PKK ve FETÖ mü girsin devlete diyor.
Evet, evet.
Yani son çare olarak onları söylemek zorunda kalıyor. Yani bu anlamda da söyleyen sözler adeta işte sirkatini söyledi.
Aslında bu biraz da hani yürütmenin yargıya nasıl baktığını gösteriyor. Yani siz eğer şöyle düşünüyorsanız, kardeşim zaten bunlarla biz ortak çalışıyoruz. Ve şu anda inşa ettiğimiz sistemin, ya buna bir zulüm sistemi, ahlaksız hukuk sistemi diyelim. Yani bir diktatörel bir sistemin ortak yöneticileri, biz yürütme ayağında yer alıyoruz, siz yargı ayağında yer alıyorsunuz. Anayasa Mahkemesi'nin tüm üyelerini ben atayan makam atadı. Saraydan reis tarafından atandı. 2000 biliyorsunuz 2'den sonra tüm üyeleri atandı.
Evet.
Şu anda farklı bir üye yok. Dolayısıyla madem ortak çalışıyorsak siz niye oyun bozancılık yapıyorsunuz deyip aslında o bilinçaltındaki o fikirle ve o kabulle Anayasa Mahkemesi'ne tepeden bakıp ona ahkam kesen, ahkam keserken de o gücü saraydan alan bir Süleyman Soylu figürü görüyoruz. Yani Anayasa Mahkemesi onun gözünde bir noter makamı. Yani herhangi bir şekilde kağıt üzerindeki yetkileri kullanmayacak. Kullanacak olsa bile ancak ve ancak işte kendilerine verdiği sınırlar içerisinde veya rol çerçevesinde kullanmasını beklediği bir Anayasa Mahkemesi figürü var sanki. Yani bu aslında çok Anayasa Mahkemesi'ne böyle bakan bir siyasi anlayışın Yargıtay'ı, Danıştay'ı, hele hele ilk derece mahkemesi görev yapan hakim savcılara nasıl bir gözle baktığını düşünmek bile mümkün değil. Herhalde kendi ne bileyim hizmetkarı, kölesi gibi bakıyordur. Yani onların hiçbir şekilde değeri yok zaten yani.
Hiç şüpheniz olmasın. Yani çok ilginç bir noktaya değindiniz. Oradan devam edeyim ben. Şimdi biraz önce söylediklerim tabii bu olayın kendisinin bize gösterdikleri. Yani benim yorumuma gelince sizin bıraktığınız yerden devam edeyim. Yani çok hayati konularda bugüne kadar Anayasa Mahkemesi'nin böyle özgürlükçü, hukuka uygun, en azından kanuna uygun bir karar verdiğine şahit olmadık biz son yıllarda. Yani Anayasa Mahkemesi kendi kararıyla kendi varlığını ve varlık sebebini zaten inkar eden bir iktidar aparatına dönüşmüştü.
Evet. Evet.
Şimdi bu şartlar altında Şimdi Anayasa Mahkemesi ile Anayasa Mahkemesi Başkanı'na ve dolayısıyla Anayasa Mahkemesi'nin bu sözleri söyleyen İçişleri Bakanı'nın bağlı olduğu yer aynı. Aynı yer aynı kişi.
Hı hı.
İkisinin de sahibi belli. Şimdi dolayısıyla ben burada sanki bir sahne görüyorum. Bir oyun, bir oyuncuk görüyorum. Bir tiyatro görüyorum. Şimdi işte yakın zamanda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Başkanı Türkiye'ye gitti vesaire.
Hı.
İşte Anayasa Mahkemesi'nin özgürlükçü kararlar vermediği ve işte gerek karar vermediğine dair ikna ediliyor olma ihtimaline karşı Anayasa Mahkemesi ile yürütme organının arasında aslında öyle uyum olmadığı, bir çatışmalar olduğu falan gibi bir tiyatro, bir oyun lazımdı. Bu oyun oynandı yani. Yoksa ikisinin sahibi aynı. İkisini aynı kişi atıyor. İkisi de aynı yerin yat demesiyle yatan, kalk demesiyle kalkan, otur demesiyle oturan kişi veya kurum var ortada.
Evet.
Yani dolayısıyla bana böyle bir ortaya bir konulmuş şey oyun gibi geliyor.
Aslında hı hı. Oyun.
Yani ben çok şey etmiyorum.
Ya yok, aslında bu da belki birilerinin öngörmese bile böyle yorumlanabilecek ve hani belki buna da evrilecek olan bir ihtimal. Çünkü şu an Anayasa Mahkemesi'nin hakikaten yani içeri ve dışarı itibarı yerle bir olmuş vaziyette. Anayasa Mahkemesi ancak ve ancak kendini haremine alan diyelim, harem ağalarına isyan ederek belki yeniden var olduğunu ortaya koyabilir. Dolayısıyla belki bu tür çıkışları kendisinin işte artık ben yaşıyorum, halen varım, ölmedim anlamında bir belki şeydir, bize verdiği bir sinyal de olabilir. Ama diğer taraftan işte siyasiler tarafından da böyle en üst seviyeden eleştiriler yapılarak aslında Anayasa Mahkemesi'nin de hani iktidarla bir beraber çalışmadığı, ondan ayrıştığı, işte ne bileyim onu denetleyebilir pozisyonda olduğuna dair belki dünyaya da imaj vermeye çalışıyorlar. Hatta biliyorsunuz yani şu anda belki Anayasa Mahkemesi başkan ve üyelerinin sessiz kalması bile ahlak açıdan bir yerde ben hakikaten bir seviye olarak değerlendiriyorum.
Tabii tabii.
Çünkü o kadar büyük bir ahlaksızlığa imza atmışsınız ki.
Bir tanesi attı Engin Yıldırım, profesör ünvanını da taşıyor.
Evet, evet.
Bu adamcağız anayasanın 138. maddesini koymak suretiyle bir tweet atmış.
Hı.
Yani sanki anayasanın 138. maddesi Türkiye'de ilk defa ihlal ediliyor.
<laughs> İlk defa. Evet, evet, hakikaten evet.
Yani acayip güldüm ben yani ona. Çünkü yani belki olabilecek en masum müdahalelerden birisi Anayasa Mahkemesi'ne.
Yani aslında yani yargının yönlendiren, şekillendiren ve bir şekilde ön tarafında bulunan insan ve kişi ve kurumların ne kadar büyük bir entelektüel kriz yaşadığını, zihinsel anlamda müthiş bir böyle boşluk içerisinde olduklarını göstermesi açısından Engin Yıldırım'ın paylaşımı çok ibretlik bir şey. Yani ben bugüne kadar Engin Yıldırım'ın herhangi bir muhalefet şerhini tabii tüm kararlarına bakmadım ama medyaya yansıyan ve hakikaten hukukçu duruşuyla Anayasa Mahkemesi'nin mevcut hukuksuzlukları meşrulaştıran kararlarının haricinde bir görüşe sahip olduğunu çok duymadık. Yani Engin Yıldırım'ın dolayısıyla bugün ortaya çıkıp Twitter hesabından <laughs> böyle bir paylaşım yapıp sonrasında da herhalde baktığım kadarıyla bisikletli bir paylaşımda bulunmuş. Biz zaten bisikletli zamandan beri hani kullanıyoruz. Bizim için yeni bir şey değil, kullanabiliriz anlamında. Çok böyle hakikaten İçişleri Bakanlığı'nın seviyesine yakın bir seviyede cevap vermiş. Yani belki onun kullandığı ifadeleri vermemiş ama aslında Anayasa Mahkemesi'nin başkanı, temsilcilerinden daha böyle üst seviyede ve hakikaten anayasaya, hukuka ve uluslararası toplumun kabul ettiği değerlere vurgu yapan bir açıklamayla duruş sergilemelerini beklemek gerekiyordu. Ama herkesin sustuğu bir yerde Engin Yıldırım bu muhtemelen bu kadar büyük bir töhmet altında kalmamak için kendine göre böyle bir çıkış yolu bulup anayasaya sarılmış. Yani aslında anayasa tutacak ellerinde o kadar kan varken anayasayı tutmaya nasıl şey yapıyorlar, o da ayrı bir durum ama o da onun yaptığı, yani biraz da tabii kimsenin ses vermediği bir yerde böyle bir ses insanları bir heyecanla meydana getirdi.
Evet.
Acaba işte ne bileyim Anayasa Mahkemesi'nde halen bir vicdana sahibi hukukçu var mı anlamında bir ümit de doğurdu. Çok zannetmemekle beraber.
Çok iyi niyetlisiniz.
Evet, yani zannetmemekle beraber ama tabii sonuçta her iyi niyetli.
Kendi işlerindeki küçük güç müdahaleleri o sizin teorinize göre veyahut da benim yorumuma göre işte tiyatro, sergili oyununun bir parçası. Yani bu şey değil. Şimdi Türkiye'de yani insanların yaşam hakları yani. Hukuku falan boş verin. Yaşam hakları doğrudan işte Ebru Timtik öldü ya.
Evet.
Cezaevinde 80 kişi sırf ilk sene öldü. 350 kişiye yakın kişi öldü. 50'nin üzerinde intihar olayı oldu cezaevlerinde, gözaltı merkezlerinde sırf. Bir işte şu anda en şey önünde duruyor yani. Bir salgın var dünya çapında. Yani her türlü suçlu insan tahliye edildi yani bir kanuna getiren bir düzenlemeyle.
Serbest bırakıldı, evet. Evet.
Anayasa Mahkemesi kendi üyeleri orada o tehlike altında duruyor. Hakim savcılar duruyor. Politikacılar duruyor içeride.
Evet.
Önlerinde hepsiyle ilgili davalar var. Yani Anayasa Mahkemesi bütün bunlar dururken işte bir İçişleri Bakanı'nın sözü üzerine mi hatırlıyor yargının bağımsızlığını ve tarafsızlığını?
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla
Bu belki seviye çok ayaklar altına alıp böyle bir cesaret yarışına getirmesi. Hakikaten hani normalde bilirsiniz yani çocuklar arasında olur. Biz de yaşadık, biz de yaptık. Hakikaten böyle şey yaparsınız yani birisiyle böyle bir güç yarışına, cesaret yarışına girdiğiniz zaman hadi gel şunu şunu yapalım, hadi gel bunu bunu yapalım. Normalde aklı mantığı bir kenara bırakırsınız. Kas kuvvetinizle karşı tarafı işte yenme, ona bir mesaj vermek gayret içerisine girersiniz. Şu anda işte tüm işte emniyetiyle, jandarmasıyla, istihbarat birimleriyle ve İçişleri Bakanı Soylu var. Karşı tarafta işte vereceği kararlarla işte ne kadar etki yapabilir üyelerin mevcut yapısı itibariyle Anayasa Mahkemesi var. Aslında bir nevi şu mesajı veriyor Soylu'ya. Ben istersem sizi de hani işte ve sizin yakınlarınızı da zarar verebilirim. Bu etkiye sahibim. O yüzden beni kızdırmayın. Beni kızdırırsanız ya hatta belki bilmiyorum o kadar ima ettim ama aslında ya can güvenliklerini de tehdit ediyor olabilir. Eğer siz bu şekilde kararlar vermeye devam ederseniz bakın yani işte yollar güvensiz malum. Kaza olabilir. Yani malum işte bu farklı zamanlar çok önemli kişilere yönelik olarak böyle kaza görüntüsü altında en azından çok aydınlatılmayan olaylar da yaşadık biliyoruz.
tabii tabii.
Ya sanki böyle bir tehdit de barındırıyor. Yani bir şekilde eğer Anayasa Mahkemesi içerisinde 3-5 tane farklı ses, çünkü o üyelerden 2-3 tanesi bile farklı düşünüp onları gerekçelerine yansıtsalar bu sistemi de yıkarlar bakın. Yani oy olarak, sayı olarak çoğunlukta olmalarına gerek yok. Yani siz diğerlerinin hukuksuzluğunu hukuki argümanlarınızla ortaya koyduğunuzda diğerleri de ister istemez sizin seviyeniz yanınıza gelmek durumunda kalacak. Yani ya açıkça anayasa ihlal ettiklerini ikrar edecekler ya da en azından açıkça bir hukuk tanımamazlık yapamayacaklar. O yüzden bir iki tane üye dahi olsa onu hizaya getirmek açısından bir çıkış da olabilir bu. Yani onu bilmiyorum ama Anayasa Mahkemesi içerisinde hakim değiliz.
Evet.
Ama böyle bir açıklamanın hakikaten başka bir izahını getiremiyor insan. Yani bunun bir şey olması lazım, yani perde arkası olması lazım diye biz de konuşuyoruz.
Evet. Muhtemelen tabii tabii yani mutlaka yani perde arkasında olmayan tek saik hukuki saiktir. Yani iki taraf içinde hukuki bir saikin söz konusu olduğunu düşünmüyorum.
Evet. Öyle zaten hukuki sahip yok. Yani sadece işte bir güç yarışı var. Belki dediğim gibi yani bir hakim savcı ne kadar bozulursa bozulsun, ne kadar hukuktan uzaklaşırsa uzaklaşsın, diğer bürokratlardan farklı olarak hukukun ne söylediğini ve ne emrettiğini vicdanın derinlerinde hissettiği için bir şekilde o hani zaman zaman depreşir, bilinçaltında depreşir, uykuda depreşir, farklı zamanlarda hani gelgitler yaşar diyelim.
Evet.
O yüzden belki yargı makamlarını sürekli olarak böyle baskı altında tutuyor olmaları da bundan kaynaklanıyor olabilir. Çünkü biliyorsunuz hakim savcılar da daha zaman zaman ihraca devam ediyorlar. İşte en son yine ihraç olan hakim savcılar oldu. Bir nevi o korku bulutunu sürekli olarak üzerlerinde tutmak istiyorlar. Öyle de bir uygulama var. Evet yani değerli olan hiçbir şey kalmadı Türkiye'de zaten. Anayasa Mahkemesi'nin değersizliği herkesin malumu. Maalesef onlarca yıllık birikimlerini, ya iyi kötü oluşturduğu birikimlerini diyelim yani kenara atıp çok farklı bir yöne evrildiler. Zaman zaman böyle işte millete mavi boncuk dağıtıyor olsalar da maalesef ana omurgası diktatöryel bir yönetimin majestelerinin mahkemesi diyelim artık. Yani onu koruyup kollayan ve onun önündeki engelleri yıkmaya çalışan bir anayasa mahkememiz var.
Evet.
Aslında koruduğu şey Koruduğu değerler anayasadaki değerler değil, aslında bir partinin, bir siyasi hareketin değerleri haline dönüşmüş vaziyette. Öyle de bu belki ismini değiştirip ne bileyim ya saray mahkemesi, şeriat mahkemesi falan da yapabilir. Böyle daha da dürüst davranmış olurlar.
Bekçilik daha yakışıyor. Mahkeme ismi biraz fazla kaçıyor.
Evet, yani evet, saray bekçiliği yaparlar dediğiniz gibi mahkemede. Çünkü muhakeme bir diyalektik bir tez, antitez, sentez olacak.
Evet.
Burada zaten söyleneni tebliğ var.
Hazır İçişleri Bakanı müdahale etmişken üçüncü bir kolluk birimi olarak İçişleri Bakanlığı'na bağlı.
Evet, evet.
<laughs> Sahil güvenlik de var.
Aslında evet.
Dördüncü olur. Pardon.
Evet. Dördüncü bir kolluk birimi olarak aslında korunabilir.
<laughs>
Yani yargıyı hukuktan koruma, adaletten koruma kolluğu olarak görev yapıyor zaten.
Evet.
Dediğiniz gibi o anlamda belki ismini değiştirebilir. Mehmet Bey, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Hasan Bey.
Güzel bilgiler için. Başka bir yerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.